Deniz Duman Dijital Göçebe Okulu Podcast kanalına hoş geldin. Bizi YouTube'dan takip etmeyi unutma.
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Duman. Muhtemelen sizlerin de hepimiz gibi gerçekleştirmek istediği bazı hayaller var, bazı planlar var, hedefler var. Belki işinizde radikal bir değişiklik istiyorsunuz. Belki ilişkinizle alakalı radikal bir karar vermek istiyorsunuz. Yani ne yapmak istediğiniz çok da önemli değil. Burada önemli olan konu başlığı şu. Aklınızdaki gerçekleştirmek istediğiniz o teoriyi pratiğe dökememek. Yani bunca çabaya rağmen, bunca efora rağmen neden bu aklınızdaki versiyonları, hayalleri gerçeğe dönüştüremiyorsunuz, eyleme dökemiyorsunuz? Yani yolculuğun o ilk adımını atamıyorsunuz. İşte bu video bu konunun biraz fizyolojik ve evrimsel sebeplerine değinecek ve günün sonunda eyleme dökülmeyen bu farkındalığın sebeplerinin neler olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız ve bu sizin farkındalık düzeyinizin yükselmesini sağlayacak ve günün sonunda bu meseleyi artık kökünden kazıyabileceksiniz. Aklınızdaki hayallerinizi, planlamalarınızı, atılım fikirlerinizi eyleme dökme noktasında çok daha başarılı olabileceksiniz. İsterseniz videomuza geçelim ve konunun özetini anlayabilmemiz için çok daha derinlere gidelim. Şimdi arkadaşlar, meselenin özünü anlayabilmemiz için oldukça geriye gideceğiz. İlk insanı düşüneceğiz. Mağarada yaşayan ilkel formdaki insan fizyolojisini düşüneceğiz. Şimdi çok meseleyi uzatmadan basit bir analoji üzerinden gidelim. Diyelim ki bu ilk insan, mağarada yaşayan ilk insan beslenmek için bir av hayvanı avladı ve besinini aldı. Yemeğini yedi. Günün sonunda bu ilk insanın metabolizması şöyle çalışıyor. Evet, bu arkadaş bir av hayvanı yakaladı ve beslendi, enerjisini aldı ama belki bir ay, belki 1,5 ay, belki 2 ay yeni bir av bulamayacak. Dolayısıyla ben bu besinden maksimum düzeyde enerjiyi depolayayım ve uzun süreler hayatta kalabilmesi için bunu yavaş yavaş harcayayım. İşte insan metabolizması böyle çalışıyor arkadaşlar. Alınan besinler yağ olarak depolanıyor ve uzun süre bizi açlıkta hayatta kalabilmemiz için hayatta tutuyor. Şimdi bu versiyonda evrimleşen bir mekanizmada insan vücudu, insan metabolizması minimum enerji sarf etmesi için şekillenmiştir. Telefonumuzun şarjı biter ve ekstra güç modunu alırız ya. İşte insanın metabolizması da böyle ilerler arkadaşlar. Yani bizim kontrolümüzden bağımsız olarak işleyen mekanizmamız ekstra enerji tasarrufu modundadır. Şimdi bu meselenin bir kısmı, bunu alıp bir kenara koyalım. Birazdan bunu başka bir konseptle bağdaştıracağız. Bu konuya neden değindiğimizi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ikinci bir gerçeklikten bahsedelim. İnsan beyni, zihnimiz vücudumuzun %2'sini kapsamasına rağmen vücudumuzun gereksinimi olan bütün enerjinin %25'ini kullanıyor arkadaşlar. Yani adeta vücudumuzun enerjisinin 1/4'ünü sünger gibi emiyor. Vücudumuzda en fazla enerji harcayan kısım beynimiz, zihnimiz. Yani onu ne kadar zorlarsak, onu ne kadar köşeye sıkıştırırsak, onu ne kadar yorarsak Beynimiz o kadar enerji harcayacaktır ve bu bizim mekanizmamızın istemediği bir şey. Çünkü mekanizmamız düşük enerji moduyla çalışan bir modda evrimleşti. Şimdi bu da ikinci gerçekliğimizdi. Diğer anlattığımız konunun yanına bunu da koyun ve birazdan neden hayalimizdeki gerçeklikleri, istediğimiz aksiyon planlarını aksiyona dökemediğimizi, eyleme dökemediğimizin sebeplerini açıklarken bu iki gerçeklik, bu anlatmış olduğumuz iki konu son derece mantıklı ve açıklanabilir bir şekilde karşımıza gelecek. Şimdi arkadaşlar, insan beyni daha az enerji harcamak için evrimleşmiştir dedik. Ve insan zihni yorulduğu zaman çok fazla enerji harcar dedik. Dolayısıyla günümüzdeki insanların çok büyük bir çoğunluğu atalet içerisinde yaşamayı çok konforlu görür. Neden? Çünkü bir düzen vardır ve o düzeni bozmadıkları için beyin zorlanmaz. Zorlanmadığı için az enerji harcar ve bu şekliyle atalet içerisinde devam etmemizi sağlar. Ancak yeni bir yeniliğe açıldığınız zaman, yeni bir hamle yaptığınız zaman, daha önce bilmediğiniz bir sürecin içerisine girdiğiniz zaman sizin zihniniz zorlanır, yorulur, çalışmaya başlar ve daha fazla enerji sarf etmeye çalışırsınız. Ve daha fazla enerji harcadıkça bu sizin metabolizmanızın istemediği bir şeydir ve sizi yeni bir yolculuğa çıkma aşamasında daima frenler. Yeni bir iş modeline girme aşamasında size der ki ya keyfimiz yerinde, hiç bulaşma, bilmediğin süreçler, başına ne geleceği belli olmaz. Ve size o işe neden girmemeniz gerektiğiyle alakalı rasyonel 1000 tane sebep sunar. Ve bu sebepleri sunmasının sebebi daha az yorulması, daha az enerji harcamasıdır. Ya da yeni bir yatırım yapacaksınız. O yatırımla alakalı sizin başınıza ne geleceğini bilmediğiniz, öngöremediğiniz süreçler var. Öngöremediğiniz insanlarla tanışmak var, öngöremediğiniz yerlere ziyaret etmek var. İşte bu gibi şeyler bilinmezlik olduğu için, bir stres unsuru taşıdığı için ve tırnak içinde toplumun genelinin risk olarak adlandırdığı süreçleri içinde barındırdığı için zihniniz daima o işi neden yapmamanız gerektiğiyle alakalı size rasyonel sebepler sunar. Dolayısıyla bütün bu sebepler size o sürece başlamama noktasında mantıklı birçok data verecektir. Mantıklı birçok sebep verecektir. Ancak bu mantıklı olarak sunulan şeylerin aslında hiç de mantıklı olmadığını, asıl sebebinin zihninizin daha az enerji harcaması için sizi kandırdığı bir versiyon olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve burada hayalinizdeki planlamaların gerçeğe dönüşememesinin en büyük ikinci sebebi başlangıçta bütün bir süreci görmeye çalışma kaygınızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Yani siz bir sürece başladığınız zaman daima bütün konseptleri öğrenmeye çalışırsınız. Yani diyelim ki yeni bir iş modeline gireceksiniz. Bununla alakalı ön araştırma yapıyorsunuz. Siz başlangıçtan A'dan Z'ye bütün süreçleri öğrenmeye çalışırsanız bu aslında o yola hiç girmeyecek olmanızı hemen hemen kanıtlayan bir modeldir arkadaşlar. Çünkü başlangıçta bir iş modeli için yüzlerce farklı konsept olmasına rağmen Aslında sizin bilmeniz gereken şey 3-5 tane temel prensiptir. Ve o yüzlerce prensip bu ana 4-5 tane prensibin çeşitli kombinasyonlarından oluşuyor. Dolayısıyla bir yolculuğa çıkacağınız zaman, yeni bir iş modeline gireceğiniz zaman sizin başlangıçta o temel prensipleri öğrenmeniz yeterlidir arkadaşlar. Günün sonunda bütün bir süreci bu temel prensipleri yolculukta doldurarak kombinasyonları şeklinde tamamlayabileceksiniz. Eğer siz başlangıçtan bütün süreçleri görmeye çalışırsanız maalesef bu sizde bilişsel bir yük oluşturacaktır ve ben bu yolculuğu asla tamamlayamam. Ben burada bilinmezlikler görüyorum. Bunu nasıl yapacağım? Şunu nasıl yapacağım? Ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Bu aşama bana fazla gelir gibi bütün bu yükleri üstünüze alacaksınız ve zihniniz diyecek ki ben bu konularda alakalı sana yardımcı olamam çünkü bilmediğim süreçler bunlar. Dolayısıyla ben çok fazla enerji harcarım. Sen en iyisi mi bu işi yapma. Neden mi? Madde 1, madde 2, madde 3 diye o işi neden yapılmaması gerektiğiyle alakalı zihniniz size mantıksal argümanlar sağlayacaktır. Ancak demin de söylemiş olduğum gibi sizin o yolculuğa girebilmeniz için sahip olmanız gereken şeyler o temel prensiplere sahip olmak arkadaşlar. Gerisi yolculuk sırasında düzenlenecek, yolculuk sırasında öğrenilecek olan şeyler olacak. Burada şu ayrımı yapmamız son derece önemli. Ben demiyorum ki cahil cesaretiyle bir yola çıkın ya da cahil cesaretiyle işte kervan yolda düzülür mantığıyla bir iş modeline girin ya da yeni bir karar alın. Bunu demiyorum. Benim söylemiş olduğum şey yola çıkacak kadar yetkinliğe sahip olduktan sonra üzerinizde stres unsuru olsa da, özgüven kaybı olsa da yola doğrudan çıkmanız. Çünkü geri kalan detaylar ancak yolda doldurulabilen detaylar olacak. Yola çıkmadığınız takdirde öğrenemeyeceksiniz. Ve başlangıçta sürecin bütününü görürseniz bu size yarardan çok zarar sağlayacaktır arkadaşlar. O nedenle bazı işlerin detaylarını başlangıçta bilmeniz çok da mantıklı değil. Biraz radikal bir ifade gibi gelebilir. Ancak sürecin böyle ilerlediğine emin olabilirsiniz. Yani bir hamle yapacağınız zaman aklınızdaki hayalinizle alakalı, planınızla alakalı, gerçeğe dönüştürmek istediğiniz konu her neyse onunla alakalı bir ön hazırlık aşamasına girdiğinizde %40'lık bir bilgiye ulaştığınızda yola çıkmaya hazırsınız arkadaşlar. %60'a, 70'e, 80'e, 90'a ihtiyacınız yok. Eğer bu çabaya girerseniz günün sonunda %100'e ulaştığınızda o alanda birçok fırsat zaten kaçmış olacaktır. Karlılık kapanmış olacaktır ya da başlangıçta ulaşmayı arzu ettiğiniz şeyler çoktan kaybolmuş olacaktır. %100'ü tamamlamayı beklerseniz. Ve bununla alakalı çok güzel bir örnek var. Kofi Annan'ı bilirsiniz arkadaşlar. Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı'nı da yapmış, Genelkurmay Başkanlığı'nı da yapmış bir siyaset adamı, bir politikacı ve aynı zamanda askeri bir personel. Ve Kofi Annan'ın 40'a 70 adında bir planı var. Kofi Annan'ın 40'a 70 planlaması ne demek diye Google'a yazarsanız belki karşınıza çıkacaktır. Kofi Annan'ın 40'a 70 planı bize şunu söyler. Der ki Bir süreçle alakalı kritik bir karar alma aşamasında %100'ü tamamlamayı beklerseniz daima geç kalırsınız. Dolayısıyla o süreçlerde elinize %40'lık bilgi geldiğinde hemen karar alın. Stratejik karar ne kadar büyük olursa olsun %40'lık bilgiyle hızlı bir şekilde karar alın. Orta Doğu'nun en problematik coğrafyalarında Amerika'nın Genelkurmay Başkanlığı'nı yapmış ve her bir kararı sadece Amerika'yı değil bütün dünyayı etkileyecek cinste önemli kararlar alan ve ağzından çıkan her kelimenin sorumluluğu çok yüksek olan bir insan. Diyor ki ben bu noktalarda hızlı bir şekilde karar almak zorunda olduğum durumlarda %100'ü beklemeye çalıştığım aşamada işler daha da sarpa sarmıştı. Dolayısıyla %40'lık bilgiyi edindiğimde o radikal kararı aldım. Her zaman aldım diyor. Ve bunun sonuçlarını hep iyi topladım diyor. Ve burada size sormak istediğim soru şu. Almış olduğu kararların ya da söylemiş olduğu sözlerin ağırlığı ve önemi, hayati derecesi bu kadar yüksek olan bir profilin bile %40'lık bir bilgiyle yola çıkmasını düşündüğünüzde sizin kafanızdaki o hayallerin, o planlamaların %100 olması gerekir mi? Bence gerekmez. Yani Kofi Annan dünyayı ilgilendiren kararlar hakkında bile elindeki %40'lık bilgiyle yola çıkıyorsa siz sadece sizi ilgilendiren, belki etrafınızdaki 3-5 kişiyi ilgilendiren konu başlıklarında biraz daha radikal, biraz daha cesur olmanız gerekiyor. Çünkü bazı şeyleri oturduğunuz yerden öğrenemezsiniz. Yüzmeyi kitaptan öğrenemezsiniz. Yüzmeyi öğrenmek istiyorsanız havuzla temas etmeniz gerekiyor. Yani o yola girmeniz gerekiyor. Dolayısıyla birçok anlamda yola çıkmak sihirli bir etki yaratacaktır size arkadaşlar. Ve yolculuğa çıktığınızda bütün bir süreci bilmeniz gerekmediğini unutmayın arkadaşlar. Bununla alakalı kısa bir short videosu çekmiştim. Orada şu örneği vermiştim. Diyelim ki İstanbul'dan yola çıktınız ve Antalya'ya akşam vakti arabanızla gidiyorsunuz. Şimdi belki 800 kilometrelik bir mesafe var arada. Şimdi sizin arabanızın farının çapının 800 kilometrelik olmasını bekler misiniz? Beklemezsiniz. Sizin arabanızın farının çapının 100 metre olması sizin o 800 kilometrelik mesafeyi kat etmesini fazlasıyla sağlayacaktır. Çünkü önünüzdeki 100 metreyi aydınlatması 100 metreyi gitmenizi sağlayacaktır ve bir sonraki 100 metreyi de yine tamamlamanızı sağlayacaktır. Ve günün sonunda 100 metre 100 metre şeklinde o 800 kilometrelik mesafeyi kapatacaksınız. Yani yolculuğa çıkmak için sadece önünüzü göreceğiniz kadar dataya toplamanız ve daha sonra biraz daha radikal ve cesaretli bir şekilde toplumun genelinin risk olarak adlandırdığı şeyin içerisine bodoslama girmeniz gerekiyor. Çünkü Jim Rohn'un risk kavramıyla alakalı çok güzel bir sözü var. Denemenin riskli olduğunu düşünüyorsanız denememenin faturasını ileride elinize verdiklerinde bir daha düşünün diyor. Bu son derece doğru, son derece güzel bir tespit. Çünkü sabit kalmak, eylem halinde bulunmamak aslında en büyük risk. Ancak maalesef toplumun çok büyük bir kısmı eylem halinde olmanın, yeni bir karar vermenin, yeni bir aksiyon almanın elindekinden de olabilme ihtimalini düşünerek riskli olduğunu düşünüyor. Ancak bana soracak olursanız denememek ve eylem haline geçmemek de bir sonuç doğuracağı için pasif bir eylemdir. Yani eylemsizlik de pasif bir eylemdir. Çünkü onun da bir sonucu vardır. Ve genellikle eylemsizliğin sonucu %99.9 Negatif oluyor. Evet, eyleme haline geçtiğinizde belki yine negatif sonuç alabilirsiniz ama en iyi ihtimalle %50-50'dir şansınız. Ama eylemsizliği seçtiğiniz takdirde en iyi ihtimalle yaşamış olduğunuz hayatı kabulleneceksiniz ve yaşamış olduğunuz olumsuzlukları içselleştirerek, kabullenerek bütün bir ömür boyunca o olumsuz sonuçları alacaksınız. Ve hayat, bana soracak olursanız bunun için biraz daha kısa. Bir kez geldiğiniz bu dünyada aklınızdaki hayallerin hepsini olmasa bile bir kısmını gerçekleştirmeye bence hakkınız var. Bunun için de biraz daha cesarete, biraz daha eylem odaklı olmaya ve önemli süreçlerin bir kısmını edindikten sonra geri kalan detayını yolda tamamlamaya iştahınızın olması gerekiyor. Bu videoda aktaracağım konu başlığı buydu. Zihninizin sizi bazı noktalarda, bazı eylem planlarından neden geri çektiğini, enerji korunumuyla alakalı bu konseptini hatırlarsanız yapmak istemediğiniz konu başlıklarında, yapmak istemediğiniz, üşendiğiniz ve atalete kapıldığınız eylem planlarında kendinizin ataletini daha kolay üzerinizden atabileceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu farkındalık eyleme geçmek isteyen arkadaşlar için son derece önemlidir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basar ve kanalı tanıdıklarınızla paylaşırsanız bana yardımcı olmuş olursunuz. Ve bu konu hakkında düşünceleriniz varsa yorumlar kısmından paylaşabilir. Bana görüşlerinizi, düşüncelerinizi ya da sorularınızı aktarabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.